Mahmut Övür, Kaboğlu etki ajanı mı? Millet İttifakı'nı oluşturan partilerde adeta deprem yaşanıyor. Yeni parti arayışları, gruplaşmalar, ihraçlar ve suçlamalar birbirini izliyor. Bu açıdan en derin sarsıntı İYİ Parti'de yaşanıyor. İYİ Parti kurucusu ve milletvekili Ümit Özdağ önce İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'yu FETÖ'cü olmakla suçladı. Şimdi ise bir adım ileri giderek İYİ Parti'nin HDP ile yeni bir anayasa çalışması yaptığını iddia etti. Özdağ yaptığı basın toplantısında şöyle diyordu. 2018 genel seçimlerinden önce İYİ Parti'den iki kişi Akşener'in talimatıyla divandan habersiz CHP, Saadet ve HDP'lilerle birlikte oturup 4 ay boyunca seçimlerin ikinci tura kalması durumunda açıklanacak bir anayasa hazırlamışlar. Bu çalışmaya CHP'den Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu, İYİ Parti'den önce Nuri Okutan, sonra da Ahmet Erozan, HDP adına da bugünkü eş başkan Mithat Sancar katılmış. Özdağ bu bilgiyi Kaboğlu'na arayarak doğrulattığını söylüyor. İbrahim Kaboğlu'yla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde odasında buluştum. Kaboğlu'na sordum. İYİ Parti, CHP, Saadet ve HDP ile birlikte bir anayasa taslağı çalışmasına katıldı mı? Evet katıldı cevabını aldı. Ben partiyi kim temsil etti diye sorunca önce Nuri Okutan katıldı, sonra o hastalanınca Ahmet Erozan'la devam ettik dedi. Kulaklarıma inanamadım. Bu İYİ Parti açısından derin kırılma yaratacak ve geçiştirilemeyecek bir tartışmaydı. İYİ Parti'nin HDP ile birlikte yaptıkları anayasa çalışmasının Türk milleti kavramını değiştireceği ve çift dilli eğitim gibi tartışmalı bir yaklaşım getireceği söyleniyor. Bu konular aslında geçmişte de çok tartışıldı. Hele İYİ Parti gibi milliyetçi bir parti içinde daha derin yarılmalara yol açması kaçınılmaz. Bu yüzden de büyük gürültü kopardı. Peki İYİ Parti yönetimi buna ne diyor? Meral Akşener iddiaları açık biçimde yalanladı. Hiçbir siyasi oluşum, platform, şahıs, parti ile herhangi bir anayasa çalışmamız yoktur. Oysa aynı soruyu CHP'li Profesör Kaboğlu bağlandığı bir TV yayınında şöyle cevaplıyordu. Bu konu esasen 2018 Ocak ve Nisan ayında 4 parti arasında yapılan anayasa çalışmasına ilişkin bir bilgidir. Doğrudur, CHP, HDP, SP ve İYİ Parti uzmanlarıyla, yetkilileriyle ortak paydalar oluşturan bir anayasa raporu hazırlandı. Hatta Kaboğlu şu ayrıntıyı da verdi. Bu çalışma yapıldı. Dolayısıyla yapılan çalışma sırasında neler konuşulduğunu söylemek uygun düşmez. Ama 4 partinin katılımıyla bir anayasa çalışması yapıldı. Peki hangisi yalan söylüyor? Akşener mi, Kaboğlu mu? İşin bundan sonrası çok daha tuhaf. Ümit Özdağ, Akşener'in Kaboğlu ile ilgili vahim bir iddiasını da dile getiriyor. Kaboğlu'nun televizyondaki bu açıklamasından sonra Akşener, İYİ Parti divan ve milletvekillerine verdiği bir yemekte Kaboğlu'nun etki ajanı olduğunu ve kendisini Kemal Kılıçdaroğlu'na şikayet ettiğini söyledi.
Millet İttifakı içinde çok enteresan şeyler oluyor. Dışarıdan birilerinin bir operasyon çekmesine gerek var mı? Bakın CHP'nin güvendiği, anayasa hazırlattığı bir milletvekiline İYİ Parti Genel Başkanı Akşener etki ajanı yani nüfuz casusu diyor. Nüfuz casusluğu ağır bir suçlama. Yabancı gizli servislerin algı operasyonu için iş adamı, gazeteci, siyasetçi, bürokrat ve akademisyenleri kullanması anlamına geliyor. Özdağ'ın bu iddiası da HDP ile gizli saklı anayasa çalışması yapmak kadar vahim ve önemli. Bakalım Kılıçdaroğlu ve Kaboğlu buna cevap verecek. Mahmut Övür, Sabah. Engin Ardıç, İstiklal Mahkemesi de kur Muharrem. Muharrem İnce bir yandan CHP yönetimini kıyasıya bombardımana devam ederken bir yandan da %65 oy bekliyor. Bu olmazsa %40-50'ye de razı. Hayırlısı olsun bakalım. Boş laflar bir yana iki iddiası dikkatimizi çekti. Bir, parti liderleri Cumhurbaşkanı adayı olmalı diyor. Eskiden de öyleydi. Haklıdır. Bugün yürürlükte olan sistem de zaten bunu gerektirir. Lakin bu teklif muhalefetin güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisine ve de Cumhurbaşkanı tarafsız olmalıdır ilkesine taban tabana zıttır. Muharrem İnce hem bir yandan CHP'nin başına geçse ya da ayrı bir parti kursa bile muhalif ittifaktan ayrılmayacağını ısrarla belirtiyor. Bir yandan da o kadar yamalı bohçayı bir araya getirebilmiş tek unsura karşı çıkıyor. Bunların ikisi birden nasıl olacak? Buna da politika diyorlar herhalde. İki, senato mutlak şekilde kurulmalı diyor, bürokrat vesayetinin eski güzel günlerini özlüyor. Yani meclis iradesine set çekecek bir üst akıl. Hiçbir muhalif partinin gündeminde böyle bir geriye dönüş yok oysa. Bununla oy istesin, bakalım halk ne diyecektir. Oldu olacak Atatürkçü reformlar da yapsın, Latin alfabesine geçsin, mesela yenilik olarak X, W ve Q harflerini getirebilir. Böylece halkın kuantum fiziği formüllerini de daha kolay anlamasını sağlar. Bize de şapka giydirsin. Hiç modası yok ama böylece batıyı da aşarız. Köy enstitüleri kursun, Kadıköy, Karaköy, Ataköy ve Bakırköy'e de isteriz. İstiklal mahkemelerini bile kurar. Kendisini iktidardan para yemekle suçlayan bugünkü CHP yönetimini astırır mı bilmem artık. Ayağınıza sağlık çocuklar. Türkiye'de büyük yıldız olarak kabul gören Sörloth ve Muriç gittikleri Avrupa takımlarında şişmişler. Bu Muriç ne hikmetse Muriqi yazılır ve fakat bizim futbol allameleri tarafından Muriç okunur. MK Ankara Gücü'nün Bastır Ankara Gücü şeklinde okunması gibi.
Geçen yıl bizim ligde 24 gol atan 9 da asist yapan Sörloth'un orada henüz siftahı yok. Gene Muriç burada 15 gol 6 asistle oynamış, orada 0. Bu da bizim Avrupa'da orta halli sayılan futbolcular burada yıldız oluyorlar görüşümüzü doğruluyor. Çocuklar sağ olsunlar. Engin Ardıç, Sabah. Melih Altınok. Hadi bakalım iyileşiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya genelinde her yıl 5 milyon civarında grip vakası ortaya çıkıyor ve bundan kaynaklı ölümlerin sayısı 650 bini buluyor. Pek çoğunuz gibi ben de grip olunca hastaneye gitmiyorum, test yaptırmıyorum, hastalığıma tanı koydurma ihtiyacı duymuyorum. DSÖ'nün kayıtlarına da girmiyorum. Bu gerçek ışığında her yıl açıklanan grip vakası sayısının kat be kat fazla olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ben DSÖ'nün bu sene açıklayacağı gribe bağlı ölüm sayısını merakla bekliyorum. Sizce kaç olur? Sıfıra yakın mı? Muhtemelen. Zira bu yıl çok iyi korunduk. Temizliğimize çok dikkat ettik. Kolonyadan sarhoş olduk. Ağzımızda maske olmadan deniz kenarında ormana hava almaya gitmedik. Belirlenen saatlerde sokağa çıktık, misafirleri kapıdan kovduk, iş yerlerimizi bile kapattık. Yetinmedik, torunları dedelerine göstermedik, akşam 10 oldu mu eve koştuk. Ama bu senede yine bir solunum yolu hastalığı olan koronavirüsün pençesine düştük. Tüm dünyada iş yerlerine, metroya, AVM'ye, kent meydanlarına girerken insanların ateşini ölçtük. Öksüreni, tıksıranı, halsiz olanı hastaneye gönderip test yaptık. Dolayısıyla açıklanan 52 milyon vaka sayısı griple kıyas yapmak için uygun bir veri değil. Ancak koronaya bağlı ölüm sayısının 1 milyon 290 binle gribi ikiye katladığını söyleyebiliriz. Tabii virüsün yeni bir tip olması, mutasyona uğraması gibi dezavantajlar nedeniyle ölümlerin ne kadarında yanlış tedavinin etkili olduğunu bilmiyoruz. Ayrıca medyanın körüklediği panik havası nedeniyle normalde hastalığı evinde atlatabilecek vakaların sağlık personeliyle temas ettiği gerçeği de ortada. Bu durum doktorların, hemşirelerin riskini, iş yükünü artırdı. Hayatını kaybeden sağlık personelinin sayısı normal zamanlardakini katladı. Çok şükür sağduyulu hekimlerin, bilim insanlarının tıbba ve siyasete terk etmelerini tavsiye ettiği panik havası tüm dünyada dağılmaya başladı. 3 Kasım seçimlerinden sonra daha az korkutucu, panikletici korona haberi okuyacaksınız şeklindeki kehanet gerçek oluyor.
Daha geçen ay koronanın resmini kapaktan giren Time'a bakın. Onlar bile umutlu. Büyük reset kapağından sonra Biden'ın kazanma ihtimalinin artmasının ardından iyileşiyoruz müjdesini manşete çıkarttılar. Ardından aşı açıklandı. Üreticisi de bir Türk çiftmiş üstelik. Gurur duyduk. Bir tek ömür boyu maske takmaya alışsanız iyi edersiniz tavsiyelerinin esin kaynağı Fatih Altaylı umutsuz. Daha geçen gün hastaneler gırtlağa kadar dolu, devleti, şehri, özeli kalmamış, her yer fule yaklaşmış, yakında sokaklarda öleceksiniz diye haykırıyordu. Fatih Bey, bitti artık, İyileşiyoruz dendi, görmüyor musunuz? Melih Altınok, Sabah.